YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girişi, girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı, anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.
Ya bu map'le başlamasaydık oğlum ya.
Aha Çağrı abi bu Rivals kazandı bu oyunda.
Ha, Rivals kazandım map.
Bok yedik.
Oğlum dur, beni de tribe sokma.
Çağrı abi Twitch şeyi. Nerede Çağrı abi?
Twitch caster'ıyım ben de.
Tutmak yok dedik ama Hasan.
Tutmayacağım ki zaten. Kaç geliyor kaç.
Taba basın isimleri görmek için.
Bu ne lan?
E, bitti.
Bu kadardı. Bu neydi?
Kim elendi?
Deli Oğuz elendi, o kadardı.
<laughs>
Aha.
Hangi salak düştü?
E, oynasaydık oğlum.
<laughs> Deli Oğuz düştü. Bak şimdi benim sağımdaki düşüyor.
<laughs>
Çağrı rolde kendimi tutamayıp chatte flame atıyorum, özür dilerim. Aynı problem bende de var buraya. O yüzden hepimiz aynı kulvardayız yani burada. Chat'tekilere de bir şey diyemiyorum. Flame atıyorlar onlar da. Ama ben de bir flame'lere dönüşüyorum roldeyken. O yüzden birbirimizi idare edersek bence bir problem yok yani. Mevzu biraz birbirimizi idare edeceğiz yani böyle günlerde. Ne yapalım? Yine mi aynı oyun?
Az kişi olduğumuz için.
Kesin hep bunu oynayacağız, ben söyleyeyim.
Yine mi bir kişi eğleniyor?
<laughs> Aynen aynen. Az kişiyiz ya.
Oğlum ad-, banladığım adamı açtım lan. O gün banladıkları Ömer'i falan açtım. Ömer'e bir de yüz T L'lik kod vereceğiz. Bıraksana ki.
Gel gel koşu yarışı yapalım gel.
Oğlum hep alt alta denk geliyor. Kaçamıyorum.
Lan zıplayamıyorum.
Lan bırak. Allah. <laughs> Ay, Çağrı'ya bak. Ya dur.
Allah Allah.
Lan geliyor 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 geliyor.
Hayır hayır hayır.
Babacım bu takılanlar daha büyük problem.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Ananı arvadını ya.
Öldüm.
Oh geçtik.
Nasıl kalktım ama oradan?
<laughs>
<laughs>
Bunda alttaki bloklar da düşüyordu değil mi belli bir süre sonra?
Hı hı.
Hmm. Aynur K öğrendin mi zıplamayı Çağrı demiş Gülücük altmış beşinci ayını kutlarken. Öğrendim Aynur'cum, çok teşekkür ederim. Indigeni yirmi birinci ayını kutlamış. Ortağımın story ne oldu? Kanka şimdilik iki taraflı ceza da ertelendi. Bak Hasan, nasıl oyun kurdun Hasan?
Kesin hep aynı oyunu oynayacağız var ya. Ya Mami nasıl oyun kuruyorsun? Final oyunu abi, final.
Dedim ama belli.
Final final.
Ya o zaman bunu tek oyun yap. Aynı oyunda bir sona kalana kadar oynayalım.
Final ilk düşen kazanıyor.
Keşke öyle ayar yapabilsem.
Bu final mi?
Bitti bir de gözümün önünde.
Final bu.
<laughs> Final bu.
Allah. Allah.
Hasan'la Yağmur kaldı.
Çağrı abi aynı bu sahnede Rivals kazandı. Sizi mi yenemeyecek?
<laughs> Lan sus artık, yeter be. Yeter bana yüklediğim bu sorumluluk.
Yağmur düşecek, yüz lira basıyorum.
Niye ya Allah Allah.
Aa, biri orada tek kaldı. Ama yüksek ihtimal
Benim
Oradan oraya zıplanıyor zıplanıyor.
on altı kırılmayacak.
Boğazını sıçayım. <laughs> Çek. Bırak.
Evet.
Gitti.
Ya Çağrı ya.
Yağmur gitti.
Düştü.
Kim o diğeri? Hasan.
Benim ben.
Allah belasını versin. Nasıl düştüm lan?
Aynı Rivals'ta da böyle düşmüştü.
<laughs> Hocam bir şey söyleyeceğim. O zaman kodu herkese paylaş abi, gelen gelsin ya. Böyle aynı oyunları oynamayalım bari.
Aynı, aynı kodla mı giriyoruz Hasan?
O zaman domates kıyafetimi giyme zamanı geldi.
O zaman dur, ilk bir Giyeyim, hem- gireyim hemen.
Giy.
Ha. Aa, error.
Ben girdim abi.
Ben de girdim.
Neyse ben kendime ayrı gireyim.
Ben de
Girenler belirtiyor mu böyle? Ben de girdim.
Aynen.
Dying Light ikiyi oynamadım evet. Oynamadım.
Bu neymiş lan böyle?
Mu?
Yok bu hard değil.
Bu ne ya Mami?
Welcome to the Jungle modu bu.
Ha, tamam açmıştım ben bunu geçen.
Aa evet evet. Ama
Şimdi korkun benden.
Çağrı abinin nicki V sekiz Ego.
Yok yok.
Tava basınca da nickler yazıyor.
En solda.
Lan disconnected diyor bana. Siz oyundasınız değil mi?
Modemine vurdum. Biz oynuyoruz.
Tamam.
Lan nasıl çıkamadım oradan?
Allah kahretsin ya.
Ne olmuş ya?
Sorma ya. O yolu yürüyenler biz miyiz? Oğlum beni niye tutuyorsun ki boşuna?
Ben düz gideyim en iyisi.
Çağrı abi çözdü.
Aynen bug'ını buldu. Onu oradan geçilmiyor sanki Çağrı'ya.
Ee. Lan.
Lan nereye düştüm?
Lan çıldıracağım.
Mert hadi.
Lan dur.
Bitirdim.
Aa, Ninja, Ninja Warrior parkuru bura. Oy.
Allah kahretsin.
Ya bu ne saçmalık kanka, tam geldiğim yerde düştüm. Bir dakika bitirmeyin lan.
Oraya sal kendini, otomatik götürüyor seni. Ben öyle yaptım orayı. Aynen.
Aynı yerdeyiz galiba.
Bitirdim.
Oraya hiç girme ya, düz yürüsene. Hafif zıpla aynen.
Ya şaka mısın?
dokuz on iki. Yağmur gelememiş.
Ben gelemedim, burada zıplıyorum.
Hasan gelemiyor.
Nasıl gelemiyorum? Böyle değil mi işte?
Aynen öyle. Git bakayım. Hiç zıplama oradan, dümdüz yürü.
Düz, aynen düz yürü. Ha.
Aynen öyle. Gerizekalı.
<laughs>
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 <laughs> Yağmur çık artık, kanser olduk kız.
Çıkamıyorum <laughs> ya.
Sağ klikle zıplasana.
Nasıl, sağ klik mi var?
Oo.
Hoş geldin.
Sen buraya nasıl geldin ya?
Günaydın.
Ha.
Yani sağ klik bin dokuz yüz altmış altıdan beri var.
Teşekkürler.
Ah be.
Yağmuru kapattım abi. Anksiyetem.
Kapat beni, kapat.
Ben geçtim abi, izleseydin.
Evet.
Son bir kişi.
<laughs> Bu da ilk gelen herkes yapıyormuş demek ki bunu. Bir de şu yol deniyor bak, aynen.
Hadi ya, bitirsin biri.
Ben de bu yol deniyorum.
Lan bitiremiyorlar harbiden. Yağmur sen hala çıkamadın buraya.
Çıkamadım ya.
Valarmor ne yapıyorsun la?
<laughs> Balon trambolin oynuyor.
<laughs>
<laughs>
Malum burada zıplamaya gelmiş.
O oradan keyif alıyor ya.
Rapid Coyote bitiriyor.
Bak çözdü şimdi geçti.
Boom.
Hah.
Bir tek Yağmur mu geçemedi?
Evet.
Nesrin de geçemedi.
Ben oynayamadım ki ya.
Geçememiş.
Aa yo, bayağı gelen olmuş.
Nesin ama şu an başka oyunda abi, yeniyor.
<laughs> Yok, ona da girmedi, çıktı.
Beklerken İbo bir şiir okusaydı ya.
Hemen.
<laughs> Yapma Hasan.
Sen sevginin umudunu yitirme.
Oyununu oyna Hasan.
Her yarana çare olacaktır, İnan.
Başladı, oyun başladı.
İnan.
Belki yakınında, belki uzağında, belki de yüreğinin derinliklerinde. Sen yeter ki iste. Hayata bağlayacaktır seni. Bir tek yürek bile senin için çarpıyor.
Tamam la.
Alp hoş geldin. Bu ne şimdi?
Aa, İbo.
Bu ne İbo?
Ay, alttaki penguenleri tutacaksın.
Bu ne bu, bunu ben de çözemedim.
Penguen.
Alttaki ne yapacağız ne yapacağız?
Pe- ne kadar elinde penguen tutarsan o kadar puan kazanıyorsun.
Lan bıraksana. Oğlum bıraksana.
Hani yok ki penguen.
Ver lan şu pengueni. Gel buraya gel.
Penguen nerede ya?
Bu benim penguenim.
<laughs>
Ben geçmek üzereyim.
Salın lan tutayım şunu.
Hocam sal.
Hasan bu benim, bırak.
Penguen arasa Çağrı.
Allah'ın yok mu senin? Salsana hocam bunu.
Okey, ben bitirdim.
Nasıl ya, ben hala anlamadım.
Üst, yukarıdaki dairede bir tane penguen var. Boş dolaşıyor.
Allah Allah.
Benim penguenim bu. Ver.
Ya Hasan bak bunun peşinden koşacağımıza.
İki tane iki tane.
Fake attı it penguen.
Ya şurada bir tane boşta penguen var, ona gitsenize.
Ya bu tutmasana! Abi dört kişi bir penguenin peşindeyiz hocam, lanet olsun ya.
Ne kadar çok da ha.
Hoca ver biraz da ben tutayım la.
Tamam biz burada dost dostu konu arkadaşız.
Oğlum bıraksana.
Son iki kişilik yer kaldı ha. Son bir kişi, son bir kişi.
Allah kahretsin böyle pengueni. Lan bir salın lan.
Ha şunu tut, evet. Koş.
Ya abi orada uzak tut ha.
Solda bir tane daha var orada.
Tamam kal abi böyle bozma.
Bitirmeyin, bitirmeyin.
Sakın oraya gitme abi. Ha iyi elinden düşmüyormuş. En riskli hareketler yapma düşer.
Asiktir, çok heyecanlı.
Ya baba
Ee?
Hadi hadi Çağrı, hadi Çağrı.
böyle mod mu olur ya?
Son bir, son bir, son bir. Let's go. O iki kişi aynı anda bitirdi. Çağrı sen girdin mi?
Bilmiyorum ki.
Oh
Qualify.
Girdin, girdin, girdin.
Girdim girdim. Neye göre sayıyordu orada, ben onu göremedim.
Elinde tuttukça bir bir artıyordu işte. yirmi beş yapınca çıkmış sayılıyorsun.
E sekiz kişilik yer vardı. dokuz kişi bitirdi baba oyunu.
Aynı anda
Evet, iki kişi aynı anda
Aynı anda.
bitirdiniz galiba.
Çağlayan adresi abim mi? Alp bugün beni aramışsın. Kargo mu geldi ya bugün? Mesaj da gelmiş bana.
E yine bu Mami.
Bu ona, bu olsun aynı değil.
Farklı farklı.
Oy bu ne?
Bu ne?
Oha.
Oha oha.
O bu direkt final yarışı.
Bunu sadece I Q'su iki yüz üstü bitirir.
Evet evet. İzle.
Bir de Rivals'da kazananlar.
Yok Rivals'ta kazananlar bitiremiyor. Ben onu takip ettim de olmadı.
İyi kurban mı lan o?
E bu zaten sabahtan bir kurbağaların üstüne zıplıyorduk.
Nasıl ya?
Bayağı. Sen neyin üstüne zıplıyorsun zannediyordun?
Yaprak değil mi o?
Yo. Kardeşim bu yanlış kapı.
Kim bu önden giden perver biliyor mu ki gidiyor abi?
Perver.
<laughs> Yo bilmiyor.
Evet evet sen perveri izle.
Sallıyor sadece.
<laughs>
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go hadi. Ananı sikeyim tutamadım. Lan ilk ben gelmiştim.
Hadi Çağrı, hadi Çağrı zıplasana. Aha.
Ee?
Aha.
Aa.
Aldı taçı.
Nasıl tacı tokun
Tutamadı.
O taç.
ama dok
Lan tacı tuttum ben.
Hayır ya. İlk ben geldim.
dokundu ama.
Aha uçuyor biri.
Bu kim amına
Maymuna bak bak. Ne
Basılı
koyayım lan?
yapıyor bak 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 şuna bak.
tutacaktın abi. Basılı tutunca asılıyor ya.
Düştüm lobiden.
Kim bu?
Of ya.
Arkadaşlar videoyu like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Nuri sonra kafamı sikiyor affedersiniz. Abi hiç söylemiyorsun falan diye. Hani unutanlar varsa beğenmediysen yine beğenme. Dislike de atma yani, insanız hepimiz. Bir daha düzeltiriz, toparlarız kendimizi. Like atalım, yorum atalım. Bir şey yapalım yani, bu video bir olay olması lazım yani bu videoda, anlatabiliyor muyum? İlla bir şey olsun yani bu videoda. Bir like at, bir, bir şey yap. Annenin babanın telefonundan gir tıkla, ilerletmeden yediğimde çalsın arkada, ne bileyim ya, anlatabiliyor muyum? O video bu video.